Devamlı abdestli gezin. Sadece namaz kılacağınız zaman abdest almayın. Her daim abdestli olun, şeytan yanınıza sokulamaz. Yani bir manyetik sanki saha meydana gelmiş gibi oluyor. Yanınıza yaklaşamaz şeytan. Şeytan yanınıza yaklaşamayınca da günahlardan uzak durursunuz. Denenmiş bir şeydir. Abdestsiz olduğunuz zaman şeytan bir gelir yanınıza, şu günah, şu günahı işle. Ya etme, eyleme, işlemeyeyim. Günah biliyorum. Hoca söyledi, kitap yazdı, ayet var, hadis var. Yok yok bunu yap. Yapmayayım, yapmayayım. Hayır yap yap. Yaptırtır. Neden abdestsizsiniz? Şeyin, Mehmet Akif'in bir şiiri var. İçki içen ayyaş bir kimseye tevbe ettirmiş. Şimdi ayyaş meyhanenin olduğu sokağa giriyor. Kalbi küt küt atıyor. Meyhanenin sevgisi, içkinin hasreti içini dağlamış. Efendim, içeri gireyim mi, girmeyeyim mi? Mehmet Akif'e de söz vermiştim. Sözümde durayım mı, durmayayım mı? Kapıya yanaştıkça heyecanı artıyor. İçinden bir ses diyor ki, hadi aslanım sen erkeksin, mertsin, verdiğin sözde durursun, girme şuraya, tevbe ettin ya, efendim işte yürü geç filan diye. Neyse oradan geçiyor. İçeride mücadele devam ediyor. Ya geçtin ama orası ne kadar tatlıydı, İşte girseydin, içseydin bilmem ne, arkadaşlar da var filan. Yok yok, yoluna devam et bilmem ne filan. Sokağa gene biraz daha yürüyor, biraz daha yürüyor. Her anda böyle bir mücadele, mücadele. Sokağın sonunda diyor Mehmet Akif, alay ediyor şeyle, yani mizah yoluyla. Sokağın sonuna gelince aferin, tamam sen meyhaneye girmemeyi başardın, gel şimdi sana mükafat olarak bir kadeh rakı ısmarlayayım. Hadi dönüyor tekrar geri, meyhaneye giriyor. Neden? Tutamaz insan kendini. İnsan günaha alıştı mı muhterem kardeşlerim? Sigarayı bırakamıyor. Şu kadarcık bir parmak boyundaki şeye tuşla mağlup hepsi. Yani sigara tiryakilerinin hepsi bir incecik, efendim kaç santimdir? on santim, on iki santim boyunda. Bazıları filtreli oluyor, daha fiyakalı uzun oluyor. Efendim on iki santim boyunda kağıtla çevrelenmiş, içine, tüt, içine tütün tıkılmış şeye tuşla mağlup. Böyle karşı karşıya geldiler mi o küçücük kağıt parçası bunlara bir numara yapıyor, küt, tuş. <laughs> O kadar. Ya içme, içme diyen hocalar kızıyor. Ben kazara bir kere İslam mecmuasında bu sigara içilmesin diye bir yazı yazdım. doksan yerden efendim kırk tane alim adamdan <laughs> yazı geldi. Yani sen sigaraya ne çatıyorsun bilmem ne. Ne kadar avukatı varmış. Ne kadar seveni varmış. Hem de ne kadar mesnetli mesnetsiz böyle dini şeyler söylüyorlar. Biraz da itham edenler oldu. Yani sen sigara içmiyorum diye sigara içen şahısları itham edici şey yapıyorsun. Biraz enaniyet olmuyor mu filan. Bak nereden, nereden tutturuyor. Tam bana geçecek yoldan, tesir edecek yoldan sözler söylüyor. Ya ben de tereddüt ettim ya bu insanların bu kadar şeyine acaba boşuna mı sataştım filan diye. Elhamdülillah rüyada E, takviye gördük de efendim <laughs> rahat ettik. Kim ne derse desin artık ondan sonra şey yapmıyorum. Adam sigarasını çekiyor, camın kenarına koyuyor, başında e, sarığı, cübbesi, Allahu Ekber kalın sesiyle efendim namazı kılıyor mihrapta. Ondan sonra sigara orada diyor. Hocam bu sakalla, bu cübbeyle, bu imamlıkla, bu şey, karışmayın benim sigarama. Kimse, kimse karışamaz. Alimallah. Yani e, haddine mi düşmüş? Kimse karışamıyor. Biz uzaktan bir karıştık, her yerden mektup yağıyor böyle gümbür gümbür. Bereket versin Allah bize kimseden korkmama şeyini vermiş, aldırdığımız yok. Sigaraya yeniliyor insan. Yani sigaradan vazgeçemiyor. En küçük bir alışkanlığından vazgeçemiyor. Öyle kardeşler var, öyle dervişler var. Kutbul Aktab, Evliya Allah'ın hizmetinde bulunmuş. Yapma şunu demiş hocası, hala vazgeçememiş. Mizah huyundan vazgeçememiş. Ona buna takılma huyundan vazgeçememiş. Küfür huyundan vazgeçememiş. Ağız bozukluğundan vazgeçememiş. Sohbette efendim karşı tarafın lafını kesmeme huyundan vazgeçememiş. Her şeye karışmama şeyinden vazgeçememiş. Soruyorum şu mesele nasıldır? Fırt bu buradan cevap veriyor. Fesubhanallah. Ona bir ters ters bakıyorum. Bu sefer buna soruyorum. Fırt buradan mı gene cevap veriyor? Gene bakıyorum. Ya sana söylemedik. Yani bundan istiyoruz. Bununla ilgili bir mesele. Fırt gene o cevabı veriyor. Alışmış. Kudurmuştan beter. Yani bu da kaç tane kaç tane şeyh görmüş, derviş. Derviş ama devirmiş, öğrenememiş. Şeyi öğrenememiş. Allah affetsin. Kınayınca insanın başına da gelirmiş. Kınamak için söylemiyoruz. İsim zikretmiyoruz. Nefis böyledir. Nefis böyledir. Abdestli gezin de şeytan sizi kandırmasın. Böyle hatalara düşmeyin. Hatalarınızın, hatanın küçüğü olmaz, günahın küçüğü olmaz diyor. Evliya Allah'tan birisi öyle diyor. Günahın küçüğü olmaz. Neden? Kime karşı yapıyorsun günahı? Allah'a karşı. O da büyüktür o zaman. Küçük de olsa büyüktür. Efendim sigara mekruhattan ne olurmuş içsem? Mekruhat değil mi? Bizim kardeşlerimiz kitap yazmışlar. Özet çıkartmışlar bir şey. Mübahlara pek yanaşma diyor. Ben, benim içim razı olmadı. Mübah demek serbest olan şey demek yani. Ona, ona bile yanaştırmıyor Evliyaullah. Yani sevaplı işlerle meşgul olmak varken, ha, efendim e, böyle müstehap olanlarla filan meşgul olmak varken, mübahların derecesine bile indirtmemeye çalışıyor. Adam mekruh diyor. Kerameti tah keraheti tahrimiyle ile mekruh ne olurmuş diyor. Ya yani ne günahın küçüğü büyüğü olmaz ki. Bu adam böyle demiş ama öteki bazı yerlerde de vermişler fetvayı. Sigara haramdır demişler. Sıhhate zarar verdiği için, muzur olduğu için haramdır. İsraf olduğu için haramdır. Efendim duhan olduğu için, yanan şey, yanık şey haram olduğundan haramdır diye fetva verenler var. Bir tanesi de otuz sayfa şey yazmış. Efendim müdafaaname yazmış, sigaranın zararı yoktur diye. Boşuna gayret. Yani boşuna gayret. Onun için Kötü huyları küçüğünü büyüğünü büyük belleyip hepsiyle mücadele etmek lazım. Devamlı abdestli gezin, abdestsiz olmayın ki şeytan sizi kandırmasın. O bir çare yani. Çarelerden bir çaresi devamlı abdestli gezmek.